Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yüksel. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar Minecraft'ta karışık oyunların yeni sezonuyla karşınızdayım gençler. İlk sezon gençler bitirdik. Yani kanala bir süre ara verince direkt Karışık Oyunlar bölüm 7 yerine gençler direkt Karışık Oyunlar 2. Sezon 1. bölüm olarak atmaya karar verdik ve yanımda işte Hüseyin var. Burada çok boş yaptım kanka, hoş geldin.
Hoş buldum kanka. Aynen çok boş yaptım bence. Diyecektin alt tarafı 2. sezon 1. bölümü. Hadi oyuna geçelim bu kadar.
Neyse gençler, ilk parta geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar deyince direkt kanka direkt yere düşmeye ne diyorsun?
Kanka hep öyle yapıyorlar ya zaten.
Evet gençler, ilk part ile karşınızdayım gençler.
Uy, uy.
Bundan sonra işte diğer oyunlara böyle gireceğiz arkadaşlar. Craftrise.
Arkadaşlar hep aynı oyun giriyorduk fark ettiğinizseniz. Bu sefer de The Bridge girelim dedik.
Abi arkadan bana vuruyorlar ama ben yine de atlayacağım.
Orada kırmızılar mavi atlıyor, yok sarıya atlıyor, ben de kırmızılara atlıyorum. Bu nasıl bir şey abi?
Aa, hareket nasıldı be? Hareket arkadaşlar, hareket güzelse like atın, kötüyse de like atın.
<laughs>
<laughs> Kanka. Lan abi bak, bu hareket kötüydü mesela.
Ha, seni düşüreni ben de onu düşürdüm kanka.
Kanka.
Seni düşüren tabii oysa kanka, o muymuş? Yok o değilmiş be.
Abi bana havada nasıl ok tutturmayı beceriyorsunuz abi ya?
Kanka ben de atıyorum bazen.
Bekleyin. Arkadaşlar buradan gideyim.
Aa, ben şu an video olmasak öyle bir severdim ki. <laughs> Aa, dış taktiği yapıyorlar.
Abi tam mavi elendiğinde maviye atlamam peki.
Bunlar yandan hep bize atlıyor ki abi. Ne anladım bu işten.
Abi. <laughs> Garip.
Es yazıyor bir de chatten. Küfürlük.
<laughs> Sen etsene kanka küfür. Burayı sansürleyeyim.
Ben gelmişine geçmişine neyse.
Evet, devam et.
Çünkü küfür mü edeyim kanka?
Evet et.
Onun var ya. Şarkımı ona söyleyeyim mi kanka şarkımı?
Söyle.
Buraları da sansürlü.
<laughs> Evet arkadaşlar, diğer partimize geçiyoruz. Diğer neyse işte bu part gençler böyle, diğer partimize geçip hemen geliyoruz.
Zaten kısa sürüyor kanka.
Uzun sürse de hallederim ya. Kırparım. Evet gençler, diğer partımızda bu partımızda yani Survival Games'e girdik arkadaşlar. Hüseyin bu bond değil. Ama ben bunları lan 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 ben birilerini kesersem arkamda birileri beni keser. Hüseyin'in büyük ihtimalle miki kapalı.
Onu
Ha değilmiş.
Evet gençler, kanka senden bir şey istiyorum.
İyi kanka.
Bu video kaç like gelsin? Aa, burada ne var?
Kanka bu video öyle bir like gelsin ki. Bu videoya kanka karışık ikinci sezon yani.
Evet.
Bunun şerefine 85 like gelmesi yok.
Var mı?
<laughs> Var.
Lan senin nerede? Var mı?
Var.
Evet. Varsa var. Öldüm öldüm. Onu öldür kanka.
Orada ben
Onu öldür var ya sana.
kılıcım yok kanka.
Sövebilirsin bak. Bekle bekle. Söv söv. Bana bak söv. Bana bak bak bana bak.
O şarkı
Heh.
kanka on
Diğer parti geçip geliyoruz.
kanka.
Evet gençler, diğer partimiz ile karşınızdayım. Bu partta gençler yine Arena PvP giriyoruz gençler. Çünkü sizlere CraftRise Arena PvP geldi. Hani hala bilmeyen var mı bilmiyorum. Neyse.
Bilmeyen varsa hemen CraftRise'e girip baksın.
Yani bilmeyen varsa da yani ne bileyim. Gençler bu...
Bileyim yani.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? İkimizde.
Orada ateş topu kullansaydın, havada vursaydın var ya ne şekil olurdu.
Evet.
Kanka istiyorsan gel ortada direkt kapışalım.
Geldim.
Hadi 3, 2, 1. Ne yapıyorsun? Zar. Ben bir şuraya kaçsam.
Kanka benim bir işim vardı kanka.
Bir yesem.
Kesinlikle senden kaçmak değildi amacım. Benim bir işim var.
Buradan vursam var ya çok güzel dışarısını da vurmayacağım. Burada PvP atalım. Benim PvP'm biraz noob kanka. Bak. Yapamadım mı lan ben onu? Bu.
İçinizden yine gençler bana makro diyen olacak.
Kanser. Çünkü makrosun falan.
Yani 5 GPS ile makro oluyorsam neyse. Oha Hüseyin ne yapıyorsun kanka?
Oha. Keşke bir lafım olsa şurada var ya.
Bir arada gençler mousecam'le çekerim.
Ben biraz uzaklaştım ya.
Of. Düşüyorum. Yapma.
Ben biraz uzaklaştım ya. Bu arada oradan kafama bir tane ok atsaydın ölseydim var ya ne şekil olurdu.
<laughs> Harbi. Gençler neyse diğer parta geçiyoruz demeden parta geçtim. Neyse. Kanka bu partta son partımız olsun.
Aynen. Tamam, videoyu kapat.
Arkadaşlar bu video Hüseyin dedi zaten gençler. Bu video sizlerden böyle 85 like gibi bir şey bekliyorum. Karışık oyunlara devam etmesi için. Eskiden gençler vay be eskiden 20 like istiyorduk kanka. Şimdi 80 like istiyoruz ya.
Kanka öyle değil. Daha az istiyorduk oğlum. En eskiden canlı yayın yapıyorduk da.
10 like falan istiyorduk.
Kanka sınırsız şey mi? Sınırsız şey miydin canlı yayın yapmama?
Aynen ben şu an sınırsız canlı yapma ban yedim. Gençler o yüzden yeni bekle bekle. Gençler o yüzden yeni kanal oluşturdum arkadaşlar. O da onun adı da Yüksel Çoban. Şu an 18 abonesi falan var. O kanalda gençler canlı yayın yapacağım yani. Canlı yayınlarımızı vesaire orada devam edeceğiz.
Biliyorum.
Burası açılana kadar. Burada şu an canlı yayın banım var. O yüzden bu bitene kadar oradan devam edeceğiz. Şimdi,
Kanka orada canlı yayın çekelim, burada video çekelim bence. Öyle yapalım.
aynen öyle yapacağız. Şimdi başlayalım.
Tamam gel.
Başla.
Kanka şerefsizlik yaptığım için buradan özür dilerim. Onu kapatırsan kapandı falan.
Kırmızı çizgisiyle Hüseyin'in.
Burada kapanmadı o. Lan kapanmış. Onu kapatırsan burada kapanmadı o. Lan kapanmış. Kanka, kanserlik yaptığım için Çiğdem pardon. Aa. Oğlum ben onu nasıl unuttum lan? Oğlum ben onu nasıl unuttum ya?
Allah Allah. Oh, çok güzel bir gençler. Kanka gel videoyu bitirelim. Neyse gençler videomun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Ben beğenmeyi aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve
Hemen bu videoyu kapattıktan sonra bir tane daha çekeriz. Bay bay.
<laughs> bay bay.